Altı Gün Savaşları. Sık sık yazdığım gibi bizler olayları genellikle ekonomi çerçevesinden değerlendiriyoruz. Oysa patron siyasettir. Sancılı her ekonomik gelişmeyi mümkün olduğunca siyasette iç içe düşünmeliyiz. Son günlerin konusu doğalgaz ve yaşanan sıkıntılar. Peki ne oluyordu? Kim ne yapmak istiyordu? Amaç neydi? Ya da açıklandığı gibi basit bir arıza nedeniyle sıkıntı mı yaşanmaktaydı? Son altı güne bakarak ilerleyelim. Bakalım finalde karşımıza çıkan tablo için ne düşüneceksiniz? Adım adım gidelim. Önce basına A B D'nin ekonomik gerekçelerle Doğu Akdeniz doğalgaz boru hattından yani İSMET'ten desteğini çektiği haberi sızdı. A B D'nin Atina Büyükelçisi Geoffrey Pyatt sosyal medyada bunu paylaşınca kıyamet koptu. Atina büyük hayal kırıklığı yaşadı. Çünkü projenin rafa kalkacağını hiç mi hiç düşünmüyorlardı. Aynı zaman diliminde Başkan Erdoğan Sırbistan liderini kabul ediyor ancak konu bir şekilde Doğu Akdeniz'e geliyordu. Erdoğan İSMET'le ilgili bir soruya şu cevabı veriyordu. Bana göre Amerika'nın geri çekilme kararı mali analizlerden sonra fayda görmedikleri için de Doğu Akdeniz'deki bu çalışmalardan geri çekilme kararı aldılar. İsrail'le ilgili konuya gelince, bu konuyla ilgili de geçmişte aslında Berat Bey'in Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olduğu zaman İsrail'le görüşmeler yapılıyordu. Bu görüşmelerde de buradan çıkacak gazın Türkiye üzerinden Avrupa'ya götürülmesi konusunda belli bir hedefe varılmıştı. Şu anda bunu yine gerçekleştirebiliriz. Belki Cumhurbaşkanı Sayın Herzog'un Türkiye'ye bir ziyareti olabilir. Başbakan Sayın Bennett'in bu noktalarda yine olumlu bazı yaklaşımları var. Hedef olumlu yaklaşımlarla bir yere varmak. Doğu Akdeniz'de Avrupa'nın geleceğini etkileyecek adımlar atılırken yine aynı saatlerde garip bir uyarı geliyordu. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesindeki petrol boru hattında bir patlama yaşanıyordu. BOTAŞ'a ait petrol boru hattı zarar görüyor ve yanmaya başlıyordu. Boru hattının beş yüz on birinci kilometresinde patlama yaşanıyor ancak nedeni bilinmiyordu. Herkesin gözü patlamadayken yine çok ilginç bir hamle daha geliyordu. BOTAŞ, yüksek miktarda gaz çeken bazı sanayi kuruluşlarına gönderdiği yazıda gaz tedarikindeki kesintilere bağlı olarak günlük çekiş miktarını sınırlıyordu. BOTAŞ fabrikalara, organize sanayilere gazı kısıyordu. Dolayısıyla üretimde düşüyordu. Panik başlıyordu. Cevapsız sorular çoğalıyordu. Doğaldı. BOTAŞ pek tabii olarak kısıtlama kararının gerekçesini kış nedeniyle talebin artmasıyla yurt dışı tedarikçilerin kesintilerine dayandırıyordu. Ancak gerçek bu muydu? Ve açıklandığı gibi kriz on gün içinde çözülebilecek miydi? Yaşanılacak sıkıntı sadece on günde mi sınırlıydı? Devam. Gaz üzerinden İran'la ilgili bir sıkıntı yaşanıyor ancak kimse nedenini doğrudan açıklamıyordu. Yine aynı periyotta yani Doğu Akdeniz'deki kulvar değişiminden sonra kabine değişikliği iddiaları gündeme geliyordu. Bazı kesimler özellikle Dışişleri Bakanlığı'nı hedefe koyuyordu. Mevlüt Çavuşoğlu üzerinden bir fırtına koparılmak isteniyordu.
Bütün bunlardan bir gün önce ise Türk medyasında pek fazla yer bulmayan bir ziyaret gerçekleşiyordu. Belki de ekonomik sonuçların siyasi nedenini gösteren ders gibi bir gelişmeydi bu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Kremlin Sarayı'nda İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'yi ağırladı. Basına yapılan açıklamada nükleer çalışmalar, Afganistan'daki son durum ve bölgesel konular ele alındı denildi. Böyle yapılırdı. Bunda şaşılacak bir şey yoktu. Ancak bir fotoğraf sızdırılıyor ve işin rengi tamamen değişiyordu. İran Cumhurbaşkanı Reisi Kremlin'de seccadesini seriyor ve akşam namazını kılıyordu. Kremlin'de bu fotoğrafları servis ediyor, dünya ile paylaşıyordu. Suriye'de otuz dört askerimizin şehit edildiği Mart iki bin yirmideki saldırıdan sonra Kremlin'e giden Erdoğan ve ekibi kapıda dakikalarca bekletilirken Rusya şimdi İran Devlet Başkanı'nın fotoğrafını servis ederek başka bir frekansa geçildiğini ilan eder gibi davranıyordu. Bu fotoğraf servisinden sonra bizler İsrail Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye ziyaretini, Kahramanmaraş'taki boru hattındaki patlamayı, BOTAŞ'ın gaz kesintisini konuşuyorduk. Bu tedarik zincirlerinin koptuğu dönemde içten içe korkuyu körüklüyordu. Dışarıdaysa sık sık Rusya-Ukrayna gerilimi, Türkiye'nin Kiev'e verdiği silahlı insansız hava araçları üzerinden tartışılmaktaydı. Bir de Erdoğan'ın hiç unutmadığım bir sözü vardı. Türkiye'yi kendi gazıyla buluşturan Erdoğan, bütün yaptırımlara, tehditlerle, şantajlara, engelleme çabalarına rağmen sondajı yapıp gazı bulduk ve çıkarttık, hiçbirine eyvallah etmedik diyordu. Bizi kim tehdit ediyordu? Bilmiyorduk. A B D'nin dümen kırmasıyla Doğu Akdeniz'de Avrupa'yı yakından ilgilendiren bir konuda Türkiye başrol oluyordu. Bu bir anlamda Avrupa'yı gazla kontrol eden Rusya'nın yanına Türkiye'nin de gelmesi demekti. Bunu denge Ankara lehine döndü diye de okuyabilirdik. Bundan rahatsız olanların olması doğaldı. Acaba şimdi yaşanan gaz sancısının nedeni bu olabilir miydi? Türkiye Katar gazını taşıyacakken boru hattının geçmesi düşünülen Suriye yüksek tonda karıştırılıyor, iç savaşa sürükleniyor, bölge ateş topuna dönüyordu. Bunları hatırlayan hafızalar da son gelişmeleri doğal olarak aynı pencereden değerlendiriyordu. Son altı günde olanları üst üste koyunca böyle bir sonuca varmak akla çok uzak değildi. Ne dersiniz? Bunları asla anlatmazlar. Kral Leopold Avrupa ülkesini yönetiyordu. İngilizler ve Fransızlar Afrika ülkelerine girince onun da iştahı kabardı. Elemanlarını Kongo'ya gönderdi. Sizi medenileştireceğiz diye propaganda yaptı. Köleliği kaldırmayı vaat etti. Yaptığı bazı yatırımlarla göz boyadı. Ancak perde arkasından Kongo topraklarının tapusunu adım adım üzerine geçirdi. Kolay değildi.
Dünya araba ve bisikletle tanışıyordu. Tekerlekler kauçuktan yapılıyordu. Kauçuk ağacı yetiştirmeye kalksan bu yıllar sürerdi. Halbuki Kongo kauçuk ağacı kaynıyordu. Döve döve çalıştırılacak yüz binlerce insan kaynağı da mevcuttu. İnsanları kırbaçlayarak sahaya sürdüler. Verim alamadıkları Kongolu işçileri diğerlerine örnek olsun diye cezalandırdılar. Ne mi yaptılar? Yatırıp el ve ayaklarını çapraz kestiler. Bazı Kongolu işçiler bu köle düzenine isyan etti. İçlerinde iri yapılı, çok verim alabilecek işçiler vardı. Onlara kıyamadılar. Ancak onların da cezalandırılması lazımdı. Gittiler eşinin ve çocuklarının ayaklarını çapraz şekilde kestiler. Acımasızca çalıştırılma sömürü düzenine bazı Kongolu aşiretler toplu isyan etti. Medeniyet vadeden Avrupalı öldürün talimatı verdi. Bunu da emrine aldı ve maaşa bağladığı Kongolu askerlere yaptırdı. Bu uğurda köyleri bastırıp binlerce çocuğu zorla askere aldırdılar. Ancak binlerce isyancı insanı öldürmek maliyetleri artırıyordu. Mermi masrafı çoktu. Buna da dahiyane bir planla çözüm buldular. Mermilerin israf edilmediğini her isyancı öldürenden belgeyle ispatlamasını istediler. Gösterilecek belge açık ve netti. Her Avrupalı bir mermiye karşılık öldürülen Kongolu işçinin siyah eli bir beyaz subaya teslim edilecekti. Böylece mermilerin boşa atılmasını önleyip israfı önleyecek müthiş bir buluşa imza attılar. Edmund Danny Morel adında bir gazeteci, Kongo'ya gidip kesilmiş el ve bacaklı binlerce insanın fotoğrafını dünyaya servis etti. bin dokuz yüz sekiz yılında patlayan bu dehşet ötesi katliam sonrası Belçika hükümeti Kral Leopold'a kızdı. Seni seni dedi. Peki ne mi yaptı? Kral Leopold'un haklarını elinden alıp Kongo'ya el koydu. Sonuçta bir kayıp yoktu. Zaten Leopold da Belçika'nın kralıydı. Hani şu bizim Batı hayranı yazarlarımız, bürokratlarımız, aydınlarımız, siyasetçilerimizin öve öve bitiremediği Medeni Avrupa Birliği'nin başkenti Brüksel'e sahip Belçika var ya, ondan bahsediyoruz. Bizim içimizdeki Batı aşıkları bunların yaptıkları katliamlardan hiç bahsetmezler. Kestikleri elleri ve bacakları hiç gündeme getirmezler. Batı ülkelerinin o refaha nasıl, kaç milyon insanı kesip biçip öldürüp ulaştıklarını hiç anlatmazlar. Dolar ve euroyu kandan basanları hiç bu millete aktarmazlar. Utanmadan kalkarlar, medeni Batı diye reklam yaparlar. Oralarda ekonomik sıkıntı yok diye alkış tutup örnek gösterirler. Ah Batı ah diye iç çekerler. Batı aşkına ecdadına, Afrika'yı bu kanlı katillerden korumaya giden Osmanlı'ya sövmeyi şeref sayarlar. Şanzelize'de içtikleri şampanyayı ve bunun keyfini anlatırlar. O şampanyayı uzatan kanlı eli asla görmezler. Bilirler ama hiç gündeme getirmezler. İçimizde Amerikancısı, İngilizcesi, Fransız monşerleri vardır. Buralara hizmet etmeyi onur sayarlar. Mesela İngiltere, Büyük Britanya İmparatorluğu derler. Güneş batmayan imparatorluk diye alkış tutarlar. Neden güneş batmayan dendiği konusunaysa hiç girmezler. bin dokuz yüz yirmilere gelindiğinde Büyük Britanya İmparatorluğu dünyada otuz üç milyon kilometre kareye hükmediyordu. dört yüz elli sekiz milyon insan egemenliği altındaydı. Yeryüzünün dörtte birini esir almışlardı.
Mesela Almanlarla Afrika'da savaşacaklar. Gidip sömürge ülkelerden bir milyon asker toplayıp Almanları öldürtüyorlardı. Günün yirmi dört saatinde mutlaka güneş alan bir köleler zinciri sömürge ülkesi olduğu için bu unvanı vardı. Kanlı güneşin batmadığı imparatorluktu o. Bugün Amerika'nın da bunlardan farkı yok. Bizim ittihatçı kafa batı aşıkları A B D'nin FETÖ ve P K K'ya neden destek verdiğini, niçin askerlerimize, sivillerimize saldırttığını hiç konuşmaz. Amerika bu ülkeye müdahale etsin diye bekler. A B D'nin eğittiği, donattığı silaha boğduğu P K K'nın siyasi kanadıyla ittifak yapıp aynı sofrada oturur. Sonra da ben yurtseverim der. Yahu P K K'nın garson olduğu Amerikan sofrasında oturuyorsun diyecek ol, senle dalga geçer. Böyle bir akıl tutulması içinde bu memleketi koruyacağını, devleti yöneteceğini zanneder. Batı, Kongo dahil girdiği, adam devşirdiği her ülkede her şey çok güzel olacak diye slogan atıyor, medeniyet getireceğini savunuyordu. Şimdi Batı için her şey çok güzel oldu. Sömürdükleri ülkelerle refah içinde yüzüp kullanışlı elemanlarına minnettarlar.